Geçelim, arabayı çalıştırıyorum.
Bodrum Belediyesi'nin atık toplama, ayrıştırma ve geri dönüşüm konularında birlikte proje ürettiği Kent Konseyi, Çöpüne Sahip Çık Vakfı ve Biyodizel Sanayi Derneği'nin de paydaş olarak katıldığı basın toplantısında her mahalle için haftanın bir günü geri dönüşüm atıklarının toplanacağı gün olarak Atık Toplama ve Ayrıştırma Günü ilan edildi. DÖNÜŞÜM MUHTEŞEM OLACAK sloganıyla yürütülecek olan temizlik hareketinin bilgilendirme toplantısına Bodrum Belediye Başkan Yardımcıları Tayfun Yılmaz'la Emel Çakaloğlu, Temizlik İşleri Müdürü Engin Doğan, Bodrum Kent Konseyi Başkan Vekili Feyhan Karslı, Bodrum Kent Konseyi Atık Ayrıştırma Çalışma Grubu Sözcüleri Nihat Uslu'yla Songül Turan, Çöpüne Sahip Çık Vakfı Projeler Yöneticisi Ece Kuray Tunçsev, Biyodizel Sanayi Derneği Yönetim Kurulu üyesi Gökay Biraltın ve sanatçı Sertap Erener katıldı. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün yenilikçi bir dizi uygulamasının tanıtıldığı basın toplantısında ortak atık konteyneri, yeraltı konteynerleri, atık getirme merkezi, katı atık izleme merkezi, çöp saati uygulaması, Temiz Bodrum mobil uygulaması, atık yağların toplanması, atık telefon hattı gibi uygulamaların bilgilendirilmesi gerçekleştirildi. Bodrum'un geri dönüşüm hikayesini birlikte başlatmak için bugün önemli bir adım attıklarını ifade eden Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Engin Doğan şunları söyledi.
Çöpüne Sahip Çık Vakfı ile yürüttüğümüz farkındalık projesi kapsamında çekilen filmlerimizden kahramanımız biliyorsunuz Ahmet amcamız var. Ahmet amcamız bize toplumsal sorumluluğumuzun hepimize hatırlatmış olması videonun ana konusuydu. Bu pandemi süreci bize gösterdi ki Çin'in Wuhan eyaletinde çıkan bir virüsün dünyayı ne kadar etkilediğini, hepimizde de maske var biliyorsunuz. Atılan bir çöpün de yakın tarafa atılan bir çöpün sizlere sağlık olarak, uzağa atılan bir çöpün de maddi olarak size zararlarını, vatandaşlara zararlarını, bize zararlarını birazdan anlatacağım. Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak çöp üretimini en aza indirme, çöp toplama maliyetlerini düşürme ve geri dönüşüm konularında ne kadar başarılı olacağımıza inansak da bu önemli sorumluluğu tek başımıza elde edebileceğimiz bir konu değildir. Bugün başkanımızla birlikte her mahallemize haftanın bir gününü atık toplama ve ayrıştırma günü olarak ilan ediyoruz. Ekranda da görüldüğü gibi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi bu mahallelerimizde atık toplama ve ayrıştırma günü olarak devam edeceğiz. Burada yazılı olmayan mahallelerimizde Alo atık hattını arayarak bizleri çağırabilirler. Atıklarını biz toplarız. Bu atık ve ayrıştırma günü aynı zamanda bahçe atığı toplama günleri olarak da lanse etmiştik. Bunlar aynı zamanda atık Toplama ve ayrıştırma günü olarak da ilan ediyoruz. Yani bugün pazartesi günü Bodrum Merkez, İçmeler, Bardakçı, Akçalan, Karabağ, Gölköy. Burada atıklarınızı pazar günü akşam çıkarırsanız biz pazartesi günü bu atıklarınızı alırız ve kentimiz temiz görünür. Eğer pazartesi günü akşam, salı günü çıkartırsanız atıklarınızı, bu atıklar bir hafta boyunca orada kalacak ve kentimiz kötü görünümle görünecek. Bunu engellememiz için atık ayrıştırma gününden bir gün önce gece lütfen atıklarınızı çıkartın ki kentimiz temiz kalsın.
Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak yaklaşık 2 yıldır atık toplama yönetimiyle ilgili olarak yenilikçi fikirler geliştirip bir farkındalık yaratma çabasında olduklarını söyleyen Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz şunları söyledi.
Bodrum Belediyesi olarak Temizlik İşleri Müdürlüğümüz tarafından yaklaşık 2 yıldır atık toplama yöntemiyle ilgili olarak yenilikçi fikirler geliştirip bir farkındalık yaratma noktasında çabası söz konusu. Biraz önce konuşmacıların da bahsettiği gibi bunu Bodrum Belediyesi olarak tek başımıza 487 personelle 9000 kilometre günde yol alarak 100'ün üstünde araçla sağlıklı bir şekilde yapmamızın mümkün olmadığını her gün şahit oluyor, görüyoruz. Kent içerisinde yaşayan 600 bin civarındaki şu anki nüfusla beraber 487 temizlikle görevli personelimizi 102 aracımızla 8000 kilometreyi birleştirsek herhalde kentin her yeri pırıl pırıl olur, evimizin içinden daha temiz olur diye düşünüyorum. Bu noktada vatandaşımızın bizimle beraber hareket etmesi, dayanışmayla beraber yola çıkmamız çok önemli bir nokta. Bunun da ötesinde tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını, Marmara bölgesinde ve uzanımında şahit olduğumuz bize ciddi sinyaller veren müsilaj konusu, bizim doğayı yeteri kadar hasara ve tahribata uğrattığımızın açık net bir göstergesi. Bununla ilgili olarak gerekli tedbirleri almak sadece ve sadece kurumların, kuruluşların görevi değil, vatandaşın en büyük görevlerinden biri. Dolayısıyla herkesin elini taşın altına sokup bu noktada sorumluluk alması, kurumlara harekete geçirme noktasında gerekirse baskı kurması en önemli hususlardan biridir. Bodrum Belediyesi olarak biz bu tüm anlattığım genel hususların içerisinde sadece bir kıvılcım, bir çoban ateşi yakıyoruz.
Bunun da ötesinde konunun topyekün tüm çevre konularının bütüncül olarak değerlendirilerek tedbir alınması ve biraz önce de ifade ettiğim gibi vatandaşların da bu konudaki duyarlılığını en yüksek seviyeye çıkararak kurumları harekete geçirmesi ve elini taşın altına sokması en önemli husustur diye değerlendiriyorum.
Sıfır atık düşüncesinin imkansız olmadığını söyleyen ve yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgiler veren Bodrum Kent Konseyi Atık Ayrıştırma Grubu Sözcüsü Songül Turan şunları söyledi.
Sıfır atık imkansız değil. Biz bunu Bodrum'da başaracağız. Bugün de bunun en güzel kanıtı. Harika oldu, inancımız tazelendi. Bodrum Belediyesi ile yapmayı planladığımız çok şey var. Farkındalık videoları çekeceğiz, bilinçlendirme çalışmalarında billboardlardan faydalanacağız. Milli Eğitim, Müftülük, odalar ve tüm STK'larla birlikte çalışmayı planlıyoruz.
Çöpüne Sahip Çık Vakfı Projeler Yöneticisi Ece Kuray Tunçsev şunları söyledi.
Çık Vakfı 2015 yılından beri aslında deminden beri en çok vurgulanan konu olan ilk olarak çöp üretiminin azaltılması, sonra da üretilen çöpün doğru yere atılması konusunda bir davranış dönüşümü sağlamaya çalışıyor. Çünkü bu hani hepimiz biliyoruz hem Türk toplumunda hem de dünyanın pek çok toplumunda oturmuş bir davranış değil. Bunu benimsememiz gerekiyor.
Toplumda büyük ve bilinçsizce bir tüketim söz konusu olduğunun altını çizen sanatçı Sertab Erener şunları söyledi.
Bu şu an dünyanın bu hali içerisinde çocuklarımıza korkunç bir dünya bıraktığımız bu noktada çok bencil olduğumuzu, affedersiniz kendi çöpümüzde boğulup öleceğimizi düşünüyorum. Ama bunun en baştaki önlemlerinin bence büyük yaptırımlar, büyük şirketlerin bugüne kadar gelen sorumsuzca üretiminin mutlaka kontrol altına alınması gerektiği en başta. Çünkü büyük tüketim malzemesi olan şirketlerin bu sorumluluğu almadığı takdirde bireylerin tek tek bir araya gelsek de o canavarla başa çıkma imkanımızın olmadığını düşünüyorum. Birincisi bu. Büyük uluslararası yaptırımların çok hızlı bir şekilde kurgulanması ve yürürlüğe girmesi lazım. Mesela Avrupa topluluğunun tek kullanım plastiği kesmesi büyük bir başlangıç. Bunun gibi çok şey var söylenecek, konuşulacak. Bireyler olarak da bence bütün bu kendi, yani o kadar büyük bir tüketim söz konusu ki, o kadar gereksiz şeyi her gün, her saniye tüketip bunu sorumsuzca sonrasının ne olacağını bilmeden yaşıyoruz ki, bununla ilgili keskin bir bilince ve sosyal toplum birlikteliklerine ihtiyacımız var. Sivil toplum çalışmalarına ihtiyacımız var. Bizim ayrıca kendi Başımıza kendimizi eğitmemiz gerekiyor. En başta da çocuklarımıza. Biz öğrenmedik ama en azından okullardan başlayan çok derin ve köklü genetik olarak artık birbirimize aktaracağımız bir eğitimin yerleşmesi gerekiyor. Ben kendi şahsım adıma bir şey yapıyorum ama gerçekten önümüzde olağanüstü büyüklükte bir canavar var ve o canavarla boğuşmak zorundayız.
Biyodizel Sanayi Derneği Yönetim Kurulu üyesi Gökay Biraltın, bir farkındalık yaratmak zorunda olduklarını ve dernek olarak bu tarz bütün faaliyetlerin destekçisi olacaklarını söyledi. Toplantının ardından Bodrum Belediyesi Çevre Gönüllülerine Çöpüne Sahip Çık Vakfı ve Biyodizel Sanayi Derneği tarafından eğitim verildi.